Aldı. Aa, kilitlendik mi lan?
Odaya kilitlediler bizi.
Yürü be.
Evet, bizim de artık bir megalodonumuz var. Aa, adamları içine aldıktan sonra masanın kenarına az bir şey geride durup start the process dediğimiz zaman bu oldu.
Neredeyim? Kafam. Evet arkadaşlar. Bilgisayara böyle girmeyin. Şöyle uzakta durun. Tamam dayıoğlu, sakin.
Evet, bu adamla biz ne yapacağız şimdi Tito?
Hiçbir fikrim yok. Da adam.
<laughs> Bu adam bizi...
Bu adam bizi yer.
<laughs>
Well, I suppose we shouldn't be surprised by that catastrophic failure.
Kapıları aç gidelim. Takip edelim izini.
Köpek.
Also,
Köpekler tabii ki her zamanki gibi.
Weaver. This isn't over. Get out. Now.
Silah.
Oho, adamlar, köpekler.
Uçağın oraya. Uçağın oraya. Uçağın oraya ışınlan kanka. Görünmez ol.
Uçağın oraya mı adamı korumaya
Görünmez ol.
Your pals were studying
mı?
Adamı mı koruyoruz?
interdimensional bullshit. What would they use it for?
Bilmiyorum ki.
What was Project Endstation's real purpose?
Adam
Daha şimdi değil oğlum o. Sonraki görev.
tamam, uçağa çıkalım o zaman.
Oha.
Sakın yapma, görünmezliği kullandım.
Ben de kullandım.
Benim kendimi kaldırmam var ama.
Benim yok. O da yok.
Ben o işte şeydenken buldum onu, biliyor musun?
Alamadım ki.
Anomalideyken kristalleri vurdum. O kendini kaldırma çıktı kristallerin içinden şansına. O iki tane yeşil adam gelmiş. Ne? Üç tane.
Moruk bataklığa gel.
Nereye geliyor? Bilmiyorum ki.
Bir max ammo çıksa.
Uhu.
Anam yattım bile.
Nerede? Bataklıkta mı?
Bataklıktayım ha. Abi silah mermi toplayayım dedim ama yok. Pompalıyla devam. Moruk kaçarak oynuyoruz.
Kıpırdama.
Kaç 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 kaç.
Ben kaçarım abi. Sen kendini kurtar.
Tamam ben kendimi kurtarıyorum şu an.
Abi üç tane yeşil adam ne ayak ya?
Tamam hallederiz o.
Ölecek iş var, ölecek.
Hallederiz sonra. Ulan nereye takıldı? Aha bir tanesi benim yanıma ışınlandı. Ne Juggernaut var ne bir şey var.
Şu etrafındaki adamları yavaş yavaş halledelim. Sakin sakin. Gerisi hallolur.
En azından Juggernaut alayım moruk. Hiçbir şeyim yok. Patlayacağım.
Sen mi geldin? Aşağı kaç.
Aşağı kaçıyorum aynı.
Ben de aşağı kaçıyorum. Yapabilirsem armoru yapacağım. Acayip kalabalık. Üçüyle birlikte başa çıkamayız. Adam burada bir yerde olması lazım.
Ve arkamda mı? Göremiyorum. Üzerinden C4 M4 bir şeyler yapacağım da. Ha, bir de köpek. Mermim bitti. Ha, evet senin. Vay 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 vay.
Abi her yerden geliyorlar ya. Yukarı çık.
Işınlanabiliyorsam birden yukarı ışınlanıyorum yani. Öyle kaçtım yani aralarından.
İyi yaptın, iyi. Tünelden mi ışınlandın?
İçtim bir fırs. Anomali de burada İsmail.
Geliyorum. Dur, anomaliye şimdi değil. Şu büyükleri bir indirelim moruk.
Bu anomaliye girdikten sonra zaten oyunun sonu gelecek inşallah.
İnşallah.
Evet be. Yani 3 tane yeşil niye yollarsın ki be kardeşim? Bu kadar acımasız olma ya. Elimdeki... O benim silahım bitmişti. Doğru, ben mermi alacaktım ya.
Kaç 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 kaç.
Yok yo diyemem. Hoppa. Hoppa.
Ulan nereden yeşiller de ışınlanıyor bir yerden ha. Moruk bunları halledebilirsek.
Ben bayağı seyrelttim adamları.
Bende
Yeşiller kaldı. Bir tane bırakalım ama yoksa yeni yeni level'e geçersek yandık yani.
bir tane var şu an. Oğlum bir dünya gözüküyor lan haritada. Yeşil nerede?
Nük çıktı ya. Vay arkadaş. Yeşillerin ikisi de bende.
Bende bir tane vardı da nereye gitti ki o?
Bu da bitti şimdi. Bunun da mermisi bitti. Onu da alayım bari. Almayayım mı?
Bende 25 mermi kaldı ya.
Ben parayla aldım ya.
Anam biri ne attı aşağıya?
Ulan.
İsmail. İsmail birini çekeceksin. Öyle yapacağız yani. Kovalamamız lazım. Senin elindeki silah daha güçlü. Sen yapman lazım.
Moruk mermisi yok, mermisi.
Çek içine şey.
E çekeceğim de birinin de vurması lazım da. Adamlar direkt bana atıyor. Yakın olmam lazım çekmek için. Yakın olunca da vuruyorlar.
Ben böldüm. Ben ikiye böldüm iki tanesini.
Abi o kadar çekiyorum çekiyorum sıfır. Oğlum kaç tane var lan?
Ben de şu an ben iki tanesiyle uğraşıyorum şu an.
4 tane falan var oğlum bende.
Tamam sende demek ki dört tane var.
Bir tanesi gitti. Aha mermim bitti.
Ya.
Mermi bitti.
Aradan bir de şu gelmiyor mu? Deli ediyor beni ufacık boyuyla. İsmail onları getirmeseydin keşke bana ya.
Moruk mecbur mermi almaya geldim.
Ha.
Ayda.
Mermiye para verme, şunların arasından geç.
Ben aşağı iniyorum armora.
Alabildik mi mermiye?
Ulan.
Niye koşmuyorsun abiciğim sen? Hay arkadaş.
Geliyorum, mermiyi fullledim şimdi. Nerede? Bataklıkta mısın?
Sen etrafında adam varsa onlarla ilgilen. Ve üstünden geçme, mermi alalım yani.
Oğlum benim de sarı iş. Onun içinden sen geç, bunun içinden ben.
Tamam.
Al onları. Aşağı inelim Orgev'in yanına. Orgev'in yanına in hacı. Bir tanesi burada yerde sürünüyor. Vurma.
Yeşillerden kaldı mı hiç?
Yok kalmadı, indirdik hepsini ya.
Güzel.
İyi yaşa.
Şimdi o zaman sen anomaliye giriyorsun.
<laughs> Gel gel aşağı. <coughs> Ne anomalisi?
Nerede?
Orgev'in yanına gideceğiz ya. Adam burada. Makine, adamı koruyacağız ya.
Adamı korumamız
Aa adam yok.
nasıl yok?
Adam vallahi yok.
Ben sana adamı koruyacağız demiştim. Adamı öldürdük mü yoksa? Öldürttük mü yani?
Yıldız o zaman bataklıkta, ben bir yukarı çıkıyorum.
Ben sana diyeyim adam öldü büyük bir ihtimal.
Yok ya, onu kim öldürebilir lan?
Adamı koru bütün ama işte öyle diyorsun da
Ben giriyorum şu anomaliye.
nerede o zaman?
Anomalidedir belki.
O bulunduğu yerin yerlerde.
Onu göstermiyor tam olarak. Ya arka odada ya başka bir yerde, başka bir şeyde o mavi anomaliye gidiyordun ya, doktorun konuşuyordun.
Evet.
Tamam.
Öyle
Aşağı iniyoruz şu anda.
Anomaly detected.
gidecek masanın üzerinden Intel'i alacak.
Sen bir tane daha hani doktorlarla konuştuğun mavi bir anomali bulman lazım. Ondan sonra aşağı inip inteli alman lazım.
Doktorlarla konuş. Oğlum bölüm mü geçtik lan? Doktorlarla konuştuğumuz şurada var bir tane.
Neredeydi ki bu?
Anomali detektif diyordu şurada bir yerde, dur.
Burada değil.
Buralarda değil miydi?
Oğlum kim geldi ya?
Doğduğumuz yerdeki bir tane adam vardı ha.
Anomaliye girdi. Anomaliye girdi. Oradan şeye gitti. Oradan bir tane hologramla konuşacak.
Doğduğumuz yere gidiyoruz. Geliyorsun değil mi Tito?
Sağdaki evin içine git.
Doğduğumuz yere. Ya en başa mı?
Evet. En baş. Soru işareti var orada bir tane. O ne?
Heh, anomali detektif dediği yere geliyorum.
Bak anomali
Burada bir yerde. Burada bir yerde.
evet orada insan ama içine girmiyor.
Geliyorum.
Düşman girsin. Bir alt katta.
Üst katta mısın? Neredesin?
Üst kattayım.
Anomaly detected.
Heh.
Processing.
My Sanya,
Buldun mu?
Buldum.
little Katya, I know you cannot hear me, but I
Tamam. Konuş sen onunla.
Konuştum.
must ask you.
Buradan Intel'i al.
Yan
Yandaki masada Intel mi?
It is my duty.
Bir şey çıkmadı. Konuşmasını mı bekliyorum?
When it is reactivated, I do not know what will happen.
konuşmadı mı daha?
Konuşuyor hala.
That information is
Sen
Bitmez oğlum bu.
considered very much above my rank, but considering the precautions the others now take,
nereden çıktın ya? Bu kırmızılı büyükten geldi.
Burada mı?
I must face the possibility that I may never see you again. I hope this is not true.
Oğlum bu bitmez lan.
I hope that nothing will change, that the world will stay as it is.
Başka anomali var mı acaba?
But I fear I am opening a box.
Ya şu bir tane adamı şu ya öldürmemek için var ya, kırmızı elimden
I will see you both again.
anomali gidiyor.
E ne yapayım? Konuşması bitti gitti.
Adam da konuşmuş, adam konuşunca gitti işte.
Tamam. Buradan normal dünyaya geldi.
Evet.
Adamı arkandaysa adamı öldürüyor.
Boss yok. Boss sadece orada geliyor ya.
Tamam. O zaman doğduğun yere git. Bir alt kata.
Şu adamın olduğu yere gidiyorum. Makinenin oraya.
Solda burada. Burada Intel olması lazım sağda.
Adamın sesi geliyor. Ne yaptın sen falan diyor.
Sen buraya bir gelsene. Şu masaya gelsene. Buradaki inteli sen burada intel görüyor musun? Bir bak bakalım.
Dur bir. Adamın sesi geliyor.
Şimdi
What have you done diyor da nerede? Şu adam buralarda bir yerde oğlum.
sen tıkladın.
Sen o dipteki şeye baksana. Masaya bir baksana. Şimdi görebilecek misin bir şey? Sen tıkladığın için ben göremiyorum büyük bir ihtimal.
Görmüyorum, görmüyorum orayı. Sen neredesin? Nereye gel diyorsun bana?
Ya oyunun başladığımız yerdeki ilk oda var ya, sağ dibi diyorum işte ya.
Tamam yok oradaydım. Adam orada konuştu zaten.
Yok, görmemiş. Burada yok mu şöyle bir şey?
Şeyden anomali
Bu bak karanlık odaya indiğimde adam konuşuyor. Adam buralarda bir yerde. Nereye gitti?
Ben buradayım. Adamı çeviriyorum ya senin yanına gelmesin diye.
Anladım, ben de turluyorum.
<coughs>
Şu odaya bir daha bakayım. Yok abi, adam burada konuştu. Yukarıda anomali dedektif dedi mi hiç? O anomalileri mi dolaşacağız? Da anomalide değiliz ki. 25 adam öldürünce bir daha mı çıkacak anomali yoksa? Ha? 25 adam da bir daha
şey
çıkacak herhalde.
yani şeyde bak düşünün. Anomaliye portala gidiyor işte. Ondan sonra burada adamla konuşuyor.
Lan çayımdan bile yudum almadım ha.
Onunla konuştuktan sonra adamları öldürüyor. Adamları öldürdükten sonra işte ne var ne yok bütün her şeyi alıyor tekrar. Benim bütün zırhlarını falan topluyor. Ondan sonra normal hayatta
Kapıyı açsana.
You had enough? Thought so. This is what I do all day.
Ova.
Var.
That's nice love.
You're dead, dumbass.
Ben bir aşağı gidiyorum ya. Silahımı güncelleyeyim bakayım. Ya köpeğe bak ya.
Güncelle bakalım. Anomali çıktı bir daha.
25 adam öldürdün ya. Ama o inteli şeyde alıyor.
Ulan sakın öleyim deme.
Yani adını sen söyle. Bu doktorla konuştuktan sonra, anomali bittikten sonra almış.
Moruk bir şey çıkmadı burada. Allah Allah, bir daha mı konuşmam gerekiyor anlamadım ki.
Bir daha bir dene bakalım.
Tamam, arkamdan bir dünya adam geliyor.
Bir tane bırakalım mı?
Ya.
Ben şu anomaliye gideceğim de. Insta kill aldım.
Senin etrafında adam var mı?
Var.
Bakıyorum o zaman ben bunlara. Burada kimse yok.
Gel al bunları. 2 tane 3 tane mi ne kaldı?
Geliyorum.
Burası sende, ben anomaliye gidiyorum.
Bu oyuna sanki girmiyor mu?
Private maç.
Ben anomaliye gidiyorum.
Tamam gitsin.
Son anomaliyi çözemedik arkadaşlar. Nasıl yaptığımızı hatırlamıyoruz. Evin içinde başka yerde var mı?
Bir de kapı çıkan üzere.
Ya da iki kez mi girme?
Kırmızıyı mı? Ya öldürürüm ben kırmızıyı, o bir şey değil de adamı korumamız lazımdı bence. Ben öyle düşünüyorum.
Yok ya, o adam bastı kaçtı gitti oğlum.
Nereye bastı gitti? Aşağıda bir
Adam
Anomaly detected.
şeyler yapmadı mı? Bilgisayar kuruyor o tarafa.
anomali detected diyor. Aşağı. Oğlum adamları çekmedin mi?
Benim peşimde adam.
O zaman ben bunu vuruyorum.
Vur vur.
Ulan.
Ne yapmadığını bir tek bunu öldürmedi.
Anomaly detected.
Kırmızılı geldi.
Processing.
My Sanya, little Katya, I know you cannot hear me, but I must ask you, give me strength.
Onu ben öldürürüm. Sen iste yeter.
Başka bir anomali var mı acaba?
I make
Adamı dinlemem mi gerekiyor ya? Dinlemiyoruz diye mi kartı vermiyor bize? <laughs> Allah Allah.
Dinle. Ya adamı dinledikten sonra, anomali bittikten sonra kart çıktı.
E tamam işte, yok. Adam burada.
Ondan sonra şey yapıyor yani. Ne var ne yok topluyor, alacağı her şeyi.
When it is reactivated, I do not know what will happen. That information is considered much above my rank,
Çünkü diyor son boss fight diyor. Bütün her şeyimiz tamam.
Son boss savaşına gireceğini anlatıyor sana orada.
but considering the precautions the others now
Yani
Tamam oğlum, anladım onu ya.
take, I must face the possibility that I may never see you again.
Anladım da yani şey bırakmıyor. Neden bırakmıyor?
Madem ya Ya neyse
This is not true.
Anomali bitmeden şu adamı öldürsek bir de yanıma gel ya.
I hope that nothing will change, that the world will
Ben mi geleyim?
Gel gel.
stay.
Anomali bitti zaten.
But I fear
Ama bir şey çıkmıyor.
Yine bir şey çıkmıyor.
Hayır dur, daha bakmadım.
Abi anomaliden sonra diyorum zaten.
Daha. Aha geldi geldi.
İşte şimdi çıkması lazım.
Geldi.
Geldi mi?
Adam da kayboldu.
Geldi, gene giriyoruz.
Heh, geldi. Şimdi gelmiş. Ya arkadaş oyunun da bir saçmalığı var.
Şimdi.
Bir olan bir daha olmuyor. Bildiğimizi unutturuyor bize ya.
Aynen öyle ya. Kafamız bir dünya oldu ya. Adamın o... Ha geldin sen de. Ben gel diyecektim.
<clears throat>
Adamı koruyacağız şimdi moruk.
Ha işte ben de bu Orlov'dan bahsediyorum. Adı da aklıma gelmedi. Bunu koruyacağız.
E tamam koruyacağız da işte neredeydi?
Tamam buldum.
They were my semya, my family.
Ha burada.
I came here to this cursed land to do a job.
Ne anlatıyor? Tito anlat bakalım. El alem anlasın.
Yani son arkadaşlar, bu oyunun sonu.
They had me.
Tamir edip çalıştıracak. Biz de kaçacağız inşallah.
They made me turn on this machine of the damned.
Ama bu adamı
It caused horrible
Korumamız lazım.
korumamız lazım.
things. I caused horrible things.
Bu lanet makineyi yaptım falan filan derken bunlara ben sebep oldum.
Omega Group, they have big plans.
Omega Group büyük planları vardı.
Bu lanet makineyi yapıp bütün bunlara ben sebep oldum.
You are here to stop them.
Onları durdurmalıyım.
Bunun sonunu ben getireceğim.
We will shut off this infernal machine.
Aynen öyle. I will help you. Ben yardımcı olacağım.
Close the gateway. It will be the first step.
Aga zaten dünyanın sonunu da bu. Hani bilim adamlarıyla onlarsız da olmuyor, onlarla da olmuyor derler ya.
I will repair the damage I have done.
<laughs>
Aynen öyle. Arkanı buraya ver.
I must confess, Weaver, I did not believe this would work.
Arkanı buraya ver. Arkamızdan gelmesin.
I commend your out-of-the-box thinking.
Hadi bakalım.
Deactivate the accelerator's priority 1, strike team. That thing can do it. Buy the time it needs.
Şarjör.
Oha ölmeyelim lan. Aha yattım.
Bence ölme yok gibi bir şey herhalde.
Yattım oğlum, nasıl ölme yok.
Sakin ol, geleceğim ben, kaldıracağım seni.
Moruk böyle sabit durarak olmayacak.
Ben zaten direkt yap. Kalkmamla direkt yatmam bir oldu.
Kımıldama, kımıldama.
Tamam, pardon pardon.
Ulan. Ben de yattım. Hayırlısı hadi be.
Ya olamaz ya. <laughs>
Oyunun sonuna kadar geldik arkadaşlar. Bunu koruduktan sonra zaten oyun bitiyor. Ondan sonrası keyfinize kalmış bir şey. Elimizden bu kadarı geldi. Kusura bakmayın.
Aa ya.
Teşekkür ediyoruz. Tito teşekkür ederim sana da.
Rica ederim size.
Eyvallah kardeşim destek olduğun için. Oyun
Ya bundan sonra zaten adam bittiği zaman hemen şu ilk elektriği açtığımız kapılarda mavi bir perde geliyor.
O mavi perdeden direkt helikopter muhabbeti geçtiğin an helikoptere koşuyorsun.
Geçtiğin anda aynen öyle. Ondan sonra da bitiyor zaten. Biz onu başaramadık da bekleyerek oynamak hataydı. Bir dahakine artık
Aynen. Orada beklememek lazım. Bir de daha güçlü silahlar.
hareketli olmak lazımdı.
Biz de sadece şeyi göstereceğiz diye oynadık biraz da.
Yo benim elektrik silahı bile ama çok etki etmedi ya. Yani şey değil.
Zehirle falan mı gelmek lazımdı buraya ama onun da mermisi elektriğe göre daha az.
Yok yok, işte aynen öyle. Aynen öyle. Neyse. Sağlık olsun, böyle de güzeldi.
Neyse artık olmadı.
Sonuçta her şeyi aç.
Nokta var arkadaşlar. Onları patlatarak buluyorsunuz onu da. Onu da başka bir videoda gösterirsin artık Tito.
Onu da yaparız ayrı bir kayıtta. Aynen öyle. Teşekkür ederim destek olduğun için. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.